Efendim buyurun çaylar.
Hı. Sağ ol İrfancığım, sağ ol. Ne yaptın? Aileye affettirebildin mi kendini?
Yok, affettiremedim. Her gece evinin kapısında ağaç oldum ama affettiremedim.
Ağaç da olsan, kök de salsan affetmez o.
Ne yapacağım peki ben Nezahat abla?
Ah İrfan, senin çok yolun var, çok işin var vallahi.
Gözünü seveyim, şu kardeşine bir akıl ver, kurban olayım.
İrfan!
Annen gelecek, Ayla'dan özür dileyecek.
Annem hayatta özür dilemez.
İrfan! Hadi oğlum, hadi işinin başına, hadi ya.
Emredersiniz müdürüm.
Ne diyordum ben ya? Ha sen bir Fatih'le konuşsan, bir süre sizde kalsa. Yoksa biz Nesrin'le birbirimize gireceğiz. Sonra işte bakarız yani. Şu anda aklıma bir şey gelmiyor ama bakarız.
Abicim ben kaç kere söyledim. Abimler de olmaz dedim. Ama bir türlü dinlemiyor. Hikmet'i bahane ediyor.
Serseri ya.
Yani galiba biraz da dönüşe de yakın olmak istiyor. Size de çok alıştı biliyor musun? Kızlarla da arası çok iyi. Çocuk senelerden sonra ilk defa bir aile sıcaklığı yaşıyor. Seni de pek sahiplendi. Kaç kere söyledi bana dar günümde abim beni bağrına bastı diye.
İyi de nasıl olacak böyle? İş yok, güç yok. Yani safi yük.
Tamam tamam, sen hiç canını sıkma. Ben onunla bir konuşurum, kulağını çekerim. Bir derli toplu davransın, eşyalarını meşyalarını düzenlesin filan. Nesrin'le de konuşurum. Onu da bir sakinleştiririm. Bir süre böyle devam ederiz. Sonrasında da Hikmet'e diyeceğim ki buna şantiyede bir iş bul. Ne yapayım?
Dönüş, bak heyecan yapma tamam mı? Soruların hepsini biliyorsun. Rahatça bir nefes al, sonra da soruları oku.
Tamam Derya'cığım merak etme. Ama bak senden bir ricam var. Ne olur akşam eve geç gelme. Annemler telaşlanıyor biliyorsun.
Ya tamam, Mustafa ile her buluştuğumda bunları söyleme artık Dönüş ama.
Ne yapayım? Neyse.
Durun! Tut.
Aa, ne oluyor ya?
Heh. Ben de geliyorum, ben de.
Neden? Gelmene gerek yok ki amca. Bu sadece deneme sınavı, üniversite sınavı değil.
Var var, gerek var. Sen böyle sınavda çok panikliyorsun, heyecanlanıyorsun. Tamam mı? Yolda giderken böyle biraz sohbet edelim, kafan dağılır.
İyi peki.
Hadi.
İyi, gidelim. Heyecanlı aile tayfası.
Bak şimdi. Yapamadığın soruyu boş bırak. Sonra geri dönersin ona, tamam mı? Bir de paragraf sorularında önce cümleyi okuman lazım. Cümleyi oku, sonra paragrafı oku ki hani senden ne sorduğunu anla yani. Tamam. Ben lisede ders falan çalışmazdım. Otururdum, kopya hazırlardım saatlerce.
O kadar saat kopya hazırlayacağına ders çalışsaydın keşke.
Keşke tabii de yani onun bir tadı tuzu yok ki. Yani kopyanın kimyası başka Dönüş. O adrenalin var ya, adrenalin. Yani insan yakalanıp yakalanmama arasındaki o korku, o heyecan. Benim bütün hayatım öyle geçti zaten.
Yakalandın mı peki hiç?
Tabii, tabii. Bizim bir matematikçi vardı. Vahap Hoca, Kurt Vahap. Adamın göz bebeğine yansıyan kopyayı ta Jüpiter'den görürdü ya.
Öyle hocaların cezası da sert olur ama.
Yok ya. Bahçede mıntıka temizliği falan. Onu da ben yapmazdım. Çömezlere yaptırırdım. <laughs>
Eğlenceliymişsin.
Eğlendik, eğlendik. Eğlendik de işte üniversite işleri falan yalan oldu. Anlayacağın senin amcan Hayat Üniversitesi'nden mezun oldu kızım. <laughs>
Serdar? Serdar, senin ne işin var burada?
Ya teyzemin oğlu da sınava girecekti de ona eşlik edeyim dedim. O da şimdi girdi zaten içeri.
Öyle mi? Başarılar dilerim ona da.
Tabii. Kızım sen suyunu falan aldın mı?
Ay, su almayı unuttum ben.
Ben fazla almıştım zaten. Al istersen.
Peki, teşekkür ederim.
Dönüş. Benimle bir dakika gelir misin şöyle? Sana seni affetmem için bir liste hazırlayacağımdan bahsetmiştim ya.
Evet.
İlk maddeyi söylüyorum. Git o sınavı kazan Dönüş. Ve en yüksek notu al.
İlk maddeyi başarıyla geçeceğimden emin olabilirsin.
İkinci madde sınavdan sonra.
<laughs> Peki.
Hadi kızım. Geç kalma. Sınavdan sonra bekliyorum ben seni burada, tamam? Hadi Allah zihin açıklığı versin.
Başarılar.
Sağ olun.
Evet, nedir? Siz şimdi çıkıyor musunuz dönüşle yani? Öyle bir şey mi?
Bu seni hiç ilgilendirmez.
Babasıyım oğlum ben o kızın. Hı?
Dönüş için böyle bir gerçek yok.
Ha, boş yere kendini avutup durma artık.
Sen diyorsun ki kaşınıyorum. Hı? Allah'tan kızımın sınavı var da olay çıkarmayacağım.
Ya lütfen kızım kızım deyip durma artık.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.